Kasım ayı geldi çattı. Hava sıcaklıkları da mevsim normallerinde seyredince insanlar soğuk havalarda ısınmak için doğalgaz kombilerini açtılar. Ancak halen doğalgaz bağlatmayanlar veya sokaklarında doğalgaz olmayanlar ise sobalara mahkum durumda. Ancak sobacıları da bu sene pandemi vurdu. Geçtiğimiz yıllarda ısınmak için soba tercih edenler bu sene artan fiyatlar nedeniyle doğalgaza geçen akrabalarından veya komşularından aldıkları sobalarla idare ediyorlar. 55 yıldır Düzce'de sobacılık yapan Özsen Bahri Gedik, soba satışlarının bu sene iyice düştüğünü belirterek satışların düşmesinin nedeni olarak doğalgazın yaygınlaşması ve pandemi dönemini belirtti. 55 yıllık sobacı Gedik şöyle konuştu.
Bu sene çok çok zayıf. Zaten doğalgazın da etkisi çok. O da etken. Mal çeşitleri yaptık, modelleri şey yaptık ama alışverişler çok zayıf. Kâr marjı da az. Tamir yapıyoruz tabii çok eskiden beri. Tamirat, imalat, satış. Yani can çekişiyor bana göre.
Peki yeni böyle elemanlar yetiştirebiliyor musunuz? Bulabiliyor musunuz?
Maalesef bu iş kolunda hayır. Bu iş kolunda hayır. Asla. Ne çırak ne kalfa hiçbiri bulunmuyor. Bütün köy yerlerine, bütün ilçelerde orada sobacı var ya da nalbur var. Birçok yerde. Bakkale işleten zahire işi de yapıyor. Tüp de satıyor, su da satıyor, soba da satıyor. Velhasıl hep satıyor. İki nalbur var. Her bir şeyden bulunduruyor ama kaliteli bulundurmuyor. O ayrı bir konu ama illaki var. Yakıtınıza göre biz soruyoruz zaten yakıt nedir? Odun ağırlıklı mı, kömür ağırlıklı mı, fındık kabuğu ağırlıklı mı? Onun üzerine tavsiyede bulunuyoruz. Kömür ağırlıklı olanlar içi tuğlalı olması lazım ya da içi pik döküm olmalı. Dış görünüş itibariyle ateşlik yerleri camlı, efendime söyleyeyim fırın kısımları camlı modeller. Efendime söyleyeyim şömineli modeller şuradakilerden. Bunların içi kare ve pik dökümlü. Bunlar yeni nesil, evet. Eski sobaları zaten değerlendiriyor. Eşine dostuna veriyor, arkadaşına, komşusuna veriyor. O yüzden satışlarda düşüş var. Fiyatlar yüksek olduğu için fazla talep görmüyor. Yüksek fiyatlarda onlar daha kaliteli, daha yüksek performanslı. Bu sene çok yüksek artışlar oldu. Bu Covid-19, koronadan dolayı birçok firma imalat yapamadı. Yapanlar da koronaya yakalandı elemanları. Uzun süreli aksaklıklar oldu. Hala da birçok büyük firma mal yetiştiremiyor, veremiyor. İleriki tarihlere verdiği için. Bu jumbo model. Bak. O flash model. O da turbo model. Bu turbo tabir edilen bir sisteme sahip. Çok sağlıklı, çok sağlam bir modeldir. Türkiye'de güvenceli bir soba. Direktman alev, duman dışarı çıkmamakta, dolaştırmakta, dolaştırmayla beraber tasarruflu demektir. Şöyle dolaştırmalı. İçeriden dolaştırmalı.